Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu fiyat artışı, SHIB rallisini güçlendiren 4 temel neden ve 100 dolardan 11,6 milyon dolara kar dönüştürme yolu. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bone, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu, SHIB fiyatındaki son artışa 4 ana faktör katkıda bulunuyor. Örneğin balina birikimi, yanma oranı, ortaklıklar, memecoin çılgınlığı. Ocak 2021'den bu yana her ay 100 Amerika Birleşik Devletleri doları maliyet ortalaması, DCA stratejisini uygulamak, yatırımcılara 11 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları kazandırabilirdi. Dünyanın en büyük ikinci memecoin'i Shiba Inu, SHIB, son 24 saatte %70'ten fazla artışla devasa bir fiyat artışına tanık oluyor ve piyasa değeri 13 milyar dolara ulaşarak 0,4022 doları geçiyor. Üstelik Shiba Inu'nun 24 saatlik işlem hacmi de %300 oranında şaşırtıcı bir artış göstererek 5,93 milyar dolara ulaştı. Shiba Inu fiyat yükselişinin arkasındaki 4 neden. Son zamanlarda Shiba Inu, SHIB fiyat rallisini tetikleyen çeşitli faktörler oldu. Bu rallinin arkasındaki 4 ana faktörü tartışalım. Memecoin çılgınlığı, bu hafta Bitcoin'deki önemli artışın ortasında, kripto para birimi alanında yüksek riskli yatırımlara olan ilginin yeniden canlandığı görülüyor. En son 24 saatlik performans verilerinin analizi, piyasa değerine göre sıralanan en iyi 100 kripto para birimi arasında en iyi performans gösteren 3 kripto paranın tamamının meme coinleri olduğunu gösteriyor. Shiba Inu, SHIB, %70 kazançla lider olurken, onu %20 artışla 15 sente kadar yükselen Dogecoin takip ediyor. Bonk, Pepe Coin ve Floki Inu gibi diğer meme coinler de partiye katıldı. Crypto News Flash tarafından bildirildiğine göre Floki Inu yakın zamanda 10 milyon dolarlık bir kurumsal yatırım gerçekleştirerek fiyat artışına yol açtı. Balina hareketleri, yakın zamanda yayınlanan Crypto News Flash raporuna göre Shiba Inu ağındaki balina işlemleri neredeyse %500 oranında arttı. Lookonchain'in verileri önemli bir olayın altını çiziyor. Bir balina kısa süre önce 6,07 milyon dolar değerinde, toplamda 1,97 trilyonluk önemli miktarda Pepe tokenini boşalttı. Sonuç olarak balina dikkatini Shiba Inu'ya çevirdi ve 893 bin dolar değerinde 75,9 milyar SHIB tokeni satın aldı. Shiba Inu yanma oranı, Crypto News Flash tarafından bildirildiği üzere Shiba Inu, SHIB, yanma oranı, 1 Mart'ta gözlemlenen yanma oranında %30 bin artışla fırladı. Son 24 saat içinde 3,75 milyon SHIB tokeninin ortadan kaldırılması, meme coin'in arzında devam eden düşüşe katkıda bulundu.
Shiba Inu'nun ilk arzından yakılan toplam token sayısı şu anda yaklaşık 410,70 trilyon SHIB'e aştı ve bu da dolaşımda 581,65 milyar coin arzına yol açtı. Ortaklıklar. SHIB ekibi dün, tamamen homomorfik şifreleme, FH, teknolojisinin önde gelen isimlerinden Zama ile bir ortaklık yaptığını açıkladı. Bu ortak girişim, SHIB ekosisteminin gizlilik ve güvenlik yönlerini desteklemek için tasarlandı. Milyon dolarlık kar stratejisi. Ocak 2021'de Shiba Inu pazara 0,1077295 dolar gibi mütevazı bir fiyatla girdi. Dolar maliyet ortalaması, DCA stratejisini kullanmanın ihtiyatlı bir karar olduğu ortaya çıktı. Piyasanın doğal değişkenliğine rağmen Ocak 2021'den bu yana sürekli olarak SHIB'e aylık 100 Amerika Birleşik Devletleri doları yatırım yapmak, yatırımcıların zaman içinde kademeli olarak önemli miktarda SHIB biriktirmesine olanak sağladı. Aylar geçtikçe SHIB fiyatı gözle görülür dalgalanmalar yaşadı ve yolculuk boyunca iniş ve çıkışlarla karşılaştı. Böylece 38 aya yayılan toplam 3800 Amerika Birleşik Devletleri doları yatırımı içeren DCA yaklaşımının disiplinli bir şekilde uygulanması, gelecekteki potansiyel kazanımların temelini attı. Bugün SHIB yaklaşık 0,509 dolar seviyesinde işlem görüyor. 1,307 trilyon token elde etmek için DCA yönteminden yararlanıldığında mevcut değerleme etkileyici bir şekilde 11,69 milyon dolar seviyesinde bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.